Selamlar arkadaşlar. Bugün size aracımın önünden sesleniyorum. Evimin önü. Biliyorsunuz 6-7 aydır çalışmıyoruz. Belki 8 ay oldu. Başka bir ilde çalışıyordum. O ile git gel yaparaktan devam ediyorduk. Bu aracı da 30.000 kilometrede almıştım. Babamın aracı frenleri dahi tutmuyor. O kadar kötü. Allah Allah. Evet, 30.000 kilometrede almıştım. <laughs> Babamın aracı ne derseniz şu arkadaşlar. Arkasına dayandım, şöyle yaptım. Bakın. Görüyorsunuz mu? <laughs> Fren dahi yok. <laughs> Yani şöyle, şöyle boşta duruyor. Evet. Neyse. Gelelim bizim araca. Fren dahi yok. Bizim araç bu araç. Bu aracı 30.000 kilometrede almıştım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 30.000 kilometrede almıştım. 175.000 kilometreye geldik. Her yıl 30.000 kilometre, 35.000 kilometre yapıyordum. İşe gidip geliyordum işte. Ne oldu? İşten çıkınca artık kilometre yapmıyorum. Ancak ne oldu? İşten çıkınca ben bu aracı eşime verdim. Eşim işe gidip gelsin dedim. Öyle olunca da birkaç ay sonra eşim kaza yaptı araçla. Kaza yapınca bir yere verdik tamiri için. İşte yetkili servis mi, özel servis mi, anlaşmalı servis mi derken kazanın suç da bizde yani. Hem karşı tarafı tamir ettiriyoruz hem kendi aracımızı. Kendi aracımızı kaskodan yaptıracağız. Karşı aracı benim sigorta yapacak. Dolayısıyla ne oldu? Kendi aracımızı yaptırırken özele mi, yetkiliye mi, nereye versek derken İzmir'de yetkili servisi var bu aracın. Sonrasında çizikler vardı kapının oralarda. Benim arkadaş dedi ki yetkili servis bu kapıları değiştirir. Çok büyük masraf çıkarır. Onun için biz şeye verelim. Ne o? Özel servise verelim. Kaskonun anlaşmalı özel servisleri var İzmir'de. Onlara verelim dedi. Verdik arkadaşlar. Araç 2 ay çıkmadı. 2 ay yani aracı alamadık, kullanamadık. İşte yedek bir araç verdiler ama 15 günlüğüne verdiler. O araç da yani verdikleri aracın da doğru düzgün kaskosu yok. Rent-a-car kaskosu diye bir şey var. Hiçbir neredeyse doğru düzgün bir şeyi karşılamıyor. Yani lastiği patlasa, camı kırılsa, araç çizilse karşılamıyor arkadaşlar. Daha büyük masraf size kalıyor. Yani biri gelip çizse size masraf kalıyor. Ayrıca ek sigorta yaptırman gerekiyormuş. Dolayısıyla öyle korka korka 15 gün ona bindik. Zaten sıfırdı araç. Küçük bir araç verdiler Hyundai Bayon. Hiç beğenmedim. Benim aracın yerini dahi tutmuyor.
Sonrasında bu aracın günlüğü 1000 liradan fazla olduğunu öğrenince zaten 2 ay kalırsa arkadaşlar 60-70 bin bir masraf oluyor. Yani 2 ay serviste kalması, işte bizim verdiğimiz, yanlışlıkla verdiğimiz yer 2 ay uğraştırdı bizi. Güzel iş yaptılar mı diye sorarsanız güzel iş de yapmadılar. Doğru düzgün aracı pasta boya yapmaya çalışmışlar. Pasta boya yaparken aracın boyasını böyle tahriş etmişler. Böyle saçma salak bir şey yapmışlar. Kendi yaptıkları boya düzgün gözüküyor ama aracın diğer kısımları temizleyeceğim derken daha kötü etmişler aracı. Kesinlikle araca pasta cila yaptırmayın arkadaşlar. Kesinlikle ben bu iki kez araç tamir ettirdim. Kaportacılara zaten vermenizi hiç tavsiye etmiyorum doğru düzgün. Aracı daha çok mahvedip çıkartıyorlar. Öyle söyleyeyim. Tamir ettirdik aracı. Araçta küçük masraf yoktu. Büyük masraf vardı arkadaşlar. 60 bin civarında bir masraf vardı zannedersem. 50 bin, 60 bin. 15-20 bin de kiralık araç masrafı oldu. 60-70, 70 bin falan masraf oldu yani. Bu sadece benim araçta. Ne oldu peki? Kasko bunu karşıladı arkadaşlar. Kasko karşıladı ancak bu sefer yeni kasko yaparken 135 bin lira benden para istedi. Yani yeni bir daha kasko yapmak istiyorsan dedi, teklif aldım ben. 135 bin lira istiyorum dedi. Evet arkadaşlar, garanti böyle bir şey. İlk önce sizin kaskonuz olur. Kaskonuz sizi korur. Ondan sonraki sigortalatmada sizi koruyan olmaz. Evet. Ha peki ne oldu? Niye böyle oldu? Niye bu kadar yüksek prim çıktı? Peki 135 bin liraya mı tekrar kasko yaptırdım bir yıllığına? Hayır arkadaşlar. Tekrar kasko yaptırdım. Geçen yıl yaptırdığım kasko 4250 liraydı. Bu yıl tekrardan yaptırdım kasko. O da yaklaşık olarak 7000 TL. Ancak burada kaskonun içeriği önemli. Yani mesela biz burada kaza yaptık. Çok ciddi bir zararımız oldu. Ancak yine de böyle 30-40 bin liraları kasko yaptırmadık. Niye böyle yaptık? Benim eşimin kardeşi bu işi yapıyor. Daha önceki yaptırdığı kaskoda kasko koruma diye bir şey varmış. Onu yaptırmış. Dolayısıyla kasko koruma yaptırdığı için biz bu kaza yapsak da ikinci kaskoyu indirimli olaraktan uygulandı. %50 indirim uygulandı ikinci kaskoda. Normalde kazalı olduğu zaman daha da artması gerekiyordu. Diyelim bunun 15 bin lira kaskosu, 15 bin liradan 30 bin liraya çıkması gerekirken şu an bunun 15 bin liraysa 6500 lira bize çıktı. 6500 liranın da 8-9 taksitlisini seçersek 6900 lira falan oldu. Peki 6900 veriyoruz da ne alıyoruz karşılığında arkadaşlar? Bunun bir içeriği oluyor. Yani içeriği şu. Mesela bunun tekrar kaza yaptığında nerede tamir ettireceksin? Yetkili serviste mi, özel serviste mi? Özel servis seçersen daha ucuz oluyor kasko bir miktar. Sonra bu karşı tarafa zarar verdiği zaman karşı tarafın kaç paraya kadar koruyacaksın? İşte 100 bin liraya kadar mı korusun sizi kasko, 300 bin liraya mı, 500 bin liraya? Yani ilk önce sigorta devreye giriyor, zannedersem 300 bin lira kadar koruyor. Onun üzerine kasko koruyor. İşte o kasko ne kadar korusun? İşte biz bunu seçerken 2 milyon falan korusun dedik. Yani 2 milyon 300 bin, 300 bin lirada sigorta korur. Yaklaşık 2,5 milyona kadar korusun. Olur da böyle lüks araçla çarpışırsın. Suç sende olur. Bu sefer 2 milyon, 1 milyon zararlar çıkınca kasko bizi korur diyerekten biz yüksek miktarda mali mesuliyet seçiyoruz. Tabii bunun bir sürü şeyi var, ıvırı zıvırı var. Bunların hepsini seçerken en yüksekten seçiyoruz. En gelişmişini seçiyoruz. Genişletilmiş kasko diye çıkıyor bunlar. Sonuç olarak bunların hepsi 6500 civarında bir şey tuttu arkadaşlar. Kaza yapmamıza rağmen. Yani 70-80 bin TL'lik bir zararımız olmasına rağmen bu zararı kasko karşıladı ve şu an için bize yansıtmadı arkadaşlar. Yani yeni kasko yaptım ben. Aralığın 18'inden önümüzdeki sene aralığın 18'ine kadar, 2024'ün aralığın 18'ine kadar devam edecek. Şu an yeni kasko devreye girmedi. Daha yani 28 gün önce yaptırmıştım kaskoyu. Yani kasko şöyle bir şey. Bir ay önceden sistem açılıyor. Yani kaskonuzun dolmasına bir ay önce sistem açılıyor. Size teklifler veriyor. Bir ay önceden yapsanız dahi kasko süresi dolduktan sonra devreye giriyor yeni yapacağınız kasko. Yeni yaptığımız kasko ile eski yaptığımız kasko arasında ne fark var diye sorarsanız işte kasko koruma yok bir tek. Yani kasko koruma nedir? Kaza yaptığınızda önümüzdeki sene tekrardan kasko yaptırırken kazalı diye yüksek prim çıkmıyor. İşte o seçenek yok. Eşim kullanmadığı için aracı sıkıntı yok arkadaşlar. Ben kullandığım için zaten kurallara uyuyorum. Bir sıkıntı yok. Kasko koruma önemli olmasına rağmen bu seferlik yaptırmadık. Evet, zaten araç 6-7 yaşına geldi zannedersem. Bayağıdır eskidi, 180 bin kilometreye kadar baktık aracı ama şu an sıfır gibi araç. Hiçbir yerinde hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir masrafı da yok. Bugüne kadar Bir tek öndeki ampulü patladı. 5 senedir bende. Onun haricinde bir arızası yok. Ha, ne oldu? Kazaya karıştı. Kırıldı, kırılan parçaları oldu. Kırılan parçaları değiştirdik. Mesela ön farlar falan hepsi kırılmıştı. Öndeki şu sis farı mı diye küçük bir şey var. Bunlar kırıldı. Hepsi değişti bunların. Şu çamurluk değişti. Arka kapılar boyandı. Yani bunlar ucuz değil arkadaşlar. Mesela şu küçük zımbırtı 3-4 milyar bir şey. Orijinalleriyle değişti bunların hepsi. Yani işçilik de güzel yapıldı. Eğer işçilik güzel yapılmazsa zaten o iş iyi olmuyor. İşçilik güzel yapıldı ama diğer taraflara şey yapıldığı için arkadaşlar, pasta koruma boya, cila mila yaptıkları için oralar kötü. Yani kendi yaptıkları kapılar iyi. Diğer tarafları iyi bir şey yapmamışlar arkadaşlar. Cila yapacağım derken düzgün bir şey yapmamışlar. Oradan sıkıntı. Bir de çok uzun süre kaldı. Dolayısıyla sigorta yaptırmanın önemi burada arkadaşlar. Yani bizim burada 100 bin liralık bir zararımız var. Karşı tarafa da 40 bin liralık zarar verdiğimizi düşünüyorum. 100-120 bin TL zararı biz sigortalar karşılıyor. Bize yükleniyor. Ancak bu durumda yüklenmemiş oldu. Ne yaptılar? %50 indirim yaptılar. Normalde 15 bin lira bu teminatlar sigorta kapsamında, ancak %50 indirim. Hatta öğretmen falan işte akademisyen indirimi, öğretmen indirimleri var. Çalışmadığım için o indirimleri kullanmadık. Eğer çalışıyor olsaydım o indirimlerde de ekstra bir indirim olacaktı. Ne kadar olurdu? 500-600 lira bir şey olurdu arkadaşlar. Çok da inmezdi artık. Yani 300-400 lira inerdi en fazla. Demem o ki arkadaşlar, sigortalarınız çok önemli. Yani bir gün geliyor sizi kurtarıyor. Bu evde de böyle, konutta da böyle, deprem için olsun, başka şeyler için konut sigortası, DASK sigortası, kendinizi korumanız için sigorta yaptırmanız şart arkadaşlar. Biz bunun faydasını gördük. Size tavsiye ederim. Ancak bilen kişilerle çalışın. Yani teminatları yüksek olan kaskolarla şey yapın. Çalışın. Genişletilmemiş, genişletilmiş kaskonun da detayları iyi olsun. İşte anahtar kaybolduğunda 1000 lira mı verecek, 4000 lira mı verecek? İşte mazot yanlış koyduğunda 1000 lira mı verecek, 15 bin lira mı verecek arkadaşlar? Bunların hepsi bir seçenek. İşte manevi tazminat ne kadar verecek? Bunların hepsi yüksek seçerseniz kasko tutarı yüksek oluyor. Ancak yüksek seçmekte fayda var. Biz bunların hepsini yüksekten seçiyoruz. Herkese iyi günler.